Merhaba Çat Kapı'nın değerli izleyicileri, Türkiye turnemize hız kesmeden devam ediyoruz. Efendim, yaşamış olduğumuz bu güzel coğrafyanın güzelliklerini anlatırken aynı zamanda alanında öncü olan firmaları ve güzel lezzet duraklarını aslında sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Efendim, bizler bugün Doğan'la birlikte rotamızı Tunceli Çemişgezek'e çeviriyoruz ve burada güzel lezzetleri aslında ekranlara taşımış olacağız ama bunlardan önce yanımızda çok değerli konuğumuz Mithat Bey var. Gelin hep birlikte bir kendilerini tanıyalım. Ve bizler burada hangi bilgileri öğreneceğiz, hangi güzel lezzetleri birlikte tatmış olacağız, hep birlikte öğrenmiş olalım. Mithat Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Şimdi Mithat Bey, röportajımıza başlayacağız ama bunlardan önce istiyorum ki değerli izleyicilerimiz sizleri tanımış olsunlar.
Ben Mithat Özçelik, bin dokuz yüz doksan altı yılından beri Çemişgezek'te bu hizmeti vermekteyim.
Şimdi şunu da sormak istiyorum Mithat Bey, güzel lezzetlerimiz var dedik ama şimdi bizler burada neler yapıyoruz?
Şimdi e, burası genelde e, sulu yemek, döner, e, ızgara çeşitleri üstüne sunum yapıyoruz. Tabii ki e, bir nevi yani esnaf lokantası olarak da geçiyor. E, sulu yemek çeşitlerimizde şunlar, şöyle bir şey var. Kullandığımız e, malzemeler, yani Çemişgezek'e has olarak ben bunu konuşuyorum. E, kızartma türü yapmıyoruz. Mesela bir tas kebabı yapıyorsunuz, bir İzmir köfte yapıyorsunuz. E, bunun içerisine kullandığınız bütün biberi, domates, e, patatesi kızartma ürünü olarak kullanmıyoruz. Yani direktmen içinde haşlama e, türü dediğimiz e, bu şekilde sunumlarını yapıyoruz. Bu da sağlık açısından hem faydalı hem de doktorlarımızın zaten kızartmadan sakının diye e, hitap ettikleri durumu biz burada müşterilerimize yaşatmıyoruz.
Peki buradan son olarak değerli izleyicilerimize neler söylemek istersiniz Mithat Bey?
E, şöyle söyleyeyim, e, sadece Çemişgezek'e değil, e, Tunceli'ye yolu düşen arkadaşların gelip buraları da ziyaret etmesi, bizlerin misafirleri olmasını e, arzularız. Şimdiye kadar bizi destekleyen e, bütün Çemişgezekli ve bunun dışındaki müşterilerimize de buradan selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Ee, Allah'a emanet olsunlar. Ama tabii ki Tunceli'ye geldiğiniz zaman da Çemişgezek'e de uğrarsanız e, Mithat Usta buraya gelirsiniz.
Mutlaka.
Sıcak bir sohbet, sıcak bir ortam, yemeğinizi yersiniz.
Sizleri de ağırlamış oluruz demiş olalım.
Ağırlamış oluruz. Evet.
Şimdi vermiş olduğunuz değerli bilgiler için öncelikle sizlere çok teşekkür ediyoruz. Ve bu alanda başarılarınız daim olsun.
Hoş gelmişsiniz, sefalar getirmişsiniz tekrar. Ayaklarınıza sağlık. Ee, ben teşekkür ediyorum sizlere.
Hoş bulduk.
Buralara kadar yorulmuşsunuz. Ee, böyle bir ilçenin de var olduğunu bilip buraları ziyaret etmişsiniz. Ekibinize, sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ekibimiz adına bizler sizlerden rica etmiş olalım. Ve bu alanda başarılarınız daim olsun inşallah Mithat Bey.
Teşekkür ederim. Eksik olmayın.
Efendim sizler de Tunceli Çemişgezek bölgesine geldiğiniz zaman artık lezzet durağını sizler biliyorsunuz diyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Seyirde kalın, hoşça kalın.